Ne haber? İyi misin? Hoş geldiniz. Ne kadar güzel.
Lavanta kesesi ve sepet.
Bu mübarek günde sizi görmek benim için büyük mutluluk, biliyorsunuz.
İnşallah.
Ha, tamam.
Tamam, o zaman bu paslı da bir şey yapalım.
Evet. Tapan bölgesiyle, Feke ile hani derler ki kardeş olduk derler ya. Hem Seyhan Belediye Başkanı iken hem Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra çokça kez buralara geldim. Buralarda kalkındırmamız ve merkezle farkı kapatamasak bile mesafeyi kapatmamız gerekiyor. Belediyede insanlar parti düşünmüyor. Kim kendisine hizmet ediyorsa, kim kendine yakınsa, öyle hissediyorsa, memlekete kimin faydalı olduğuna inanıyorsa ona oy veriyor elbette ama seçildikten sonra ve millete hizmette parti üstü düşünmek lazım. Partiler üstü düşünmek lazım. Ve dolayısıyla bizim etkinliğimizde bütün siyasal yelpazenin olması bizi çok mutlu ediyor. Arzu ettiğimiz tablo budur. Doğru olan tablo da budur. Millete faydalı olan tablo da budur. Kadının gerçekten toplumda daha etkin hale gelmesini arzuluyoruz. Bu noktada üstümüze düşen ne varsa yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Çünkü bu ülkenin kurucusu, bu ülkenin kurtarıcısı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de arzusu budur. Kadının toplumdaki etkinliğinin daha fazla olmasını arzu etmiştir. Ve bu yönde çokça fazla dünyada öncü olacak uygulamalar yapmıştır. Ve etkin olmasının yolu da aynı zamanda kadının ekonomiye katkı koymasından da geçer. Ve dolayısıyla kendi ayakları üstünde duran kadın zaten aile bilincini bilir. Ve ailenin direğidir kadın. Biz çok kısa zamanda bizden önce 5 yılda yapılan, 10 yılda yapılan işleri 1 yılda 2 yılda yapıyoruz. İşte burada 5 yılda yapılan köprü kaç? 3 tane köprü yapılmış. Biz 1,5 yılda 5 tane köprü yapmışız. Feke'ye sadece. Ve hepsi çok önemli köprüler. Her sene burada kaza olurdu derlerdi. Menfez yapıyorlardı. En ufak bir selde gidiyordu. Şimdi bizim yaptığımız köprüler evladiyelik. Yol yapmanın ötesinde yeni belediyecilik. Sadece yol yapmak, köprü yapmak değil ha. İşte kadınlara destek olmak. Kadın kooperatiflerine destek olmak. Korona döneminde evinde çıkamayan 5000 kişiye yemek götürüyoruz her gün. Ve kendi imkanlarımızla yapıyoruz bunu.
Şimdi bu tür işleri yapmaya devam edeceğiz. Pozantı'da dağıttık. Aladağ'da daha önce lavanta fidesi dağıttık. Bugün de burada dağıtıyoruz. Yaklaşık 210 bin fide dağıtacağız. Yaklaşık 20 kadın kardeşimize. Hiç merak etmeyin. Ben burada oldukça, bu görevde oldukça sizin en fazla destekçiniz ben olacağım. Nerede belediyenin yapabileceği bir iş varsa yanınızdayız. Arkadaşlar da söylüyorlar zaten. Bu burada kalmayacak. Biz üreticiyi destekleyeceğiz. Ürettiğiniz ürünleri Büyükşehir Belediyesi markasıyla satılmasını sağlayacağız. Bunları yavaş yavaş yapacağız. Bugünden yarın olmaz bu işler. Yeni başladık çünkü. Kooperatif kurdurma da bizden başladı. Kurulan kooperatiflere destek olma da bizden başladı. Ve bir müddet sonra lavanta cennetine döndürdüğimiz zaman Aladağ, Saimbeyli, Feke'yi bu lavantaların tamamını endüstriyel ürün olarak sattığımız zaman 5 kat daha fazla para kazanacaksınız. Ve o tesisi açacağız. Bu lavantayı endüstriyel ürün yapacağız. Çünkü kokusuyla, yağıyla, sağlığa faydalı yönüyle çok önemli bir ürün lavanta. Biliyorsunuz tavuk almışlardı bir önceki dönemde. Tavuklar öldü, perişan oldu kardeşlerimiz. İnşallah Şubat ayında da o kardeşlerimize tavukları da dağıtacağız. Orada da 20 aileyi böyle kurtaracağız. Burada da 20 çiftçiye dağıtıyoruz. Kıymetli kardeşlerim. Feda olsun, feda olsun. Hadi Allah'a emanet olun.
Belediye başkanımızdan Allah razı olsun.
İlk defa alacağım bu lavantayı. Sağ olsun Zeydan Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Tamamen bu bize üreticilere destek verdiği için daha güzel şeyler olacak. Hem ülke ekonomisine hem Feke'mizin ekonomisine katkıda bulunmak için bu yola girdik.
Ücretsiz lavanta fidesi dağıtıyorlar. Çok teşekkür ederim öncelikle Zeydan Karalar Başkanıma. Böyle bir tapanımıza böyle bir şeyler kazandırdığı için.